Ne oldu sana?
Uykum var abi.
Onlar sadece sanatlarıyla değil, yürekleriyle de iz bıraktılar.
Hoş geldin.
Ne oldu? Neyin var? Hasta mısın?
Yo, iyiyim, yok bir şeyim.
Daha iyi olacaksın. Ameliyat paranı getirdim.
Bir ömür boyunca milyonlara dokundular. Kimi bir şarkıyla, kimi bir filmle, kimi de gülüşleriyle.
Hayrola evlat, ne arıyorsun buralarda?
Eski günleri faytoncu baba.
Boşuna uğraşma evlat, eski günler geri gelmez.
Ancak asıl büyüklükleri hayatlarının son anlarında bile başkalarını düşünmeleriydi. Bu videoda Yeşilçam'ın ve Türk sanat dünyasının unutulmaz isimlerinin ölmeden önce yaptıkları son bağışlarını öğreneceksiniz. Kimisi çocukların eğitimine destek oldu, kimisi sanat emekçilerine sahip çıktı. Kimisi ise sokaktaki bir cana uzanan el oldu. Onlar artık aramızda olmasa da mirasları ve iyilikleri yaşamaya devam ediyor. Şimdi bu büyük yürekli sanatçıların ardında bıraktıkları iyilik hikayelerine birlikte göz atalım. Ferdi Tayfur. Türk müziğinin en güçlü seslerinden biri olan Ferdi Tayfur, bin dokuz yüz kırk beş yılında Adana'nın Hürriyet Mahallesi'nde dünyaya geldi. Babası çiftçi, annesi ise ev hanımıydı. Henüz beş yaşındayken babasını kaybedince hayatı zorluklarla başladı. Genç yaşlarda müziğe olan ilgisi onu sahnelere taşıdı. İlk plağını bin dokuz yüz altmış sekiz yılında çıkardı. Ancak asıl çıkışını bin dokuz yüz yetmişlerin ortalarında yaptı. Bana Sor, Emmoğlu, Yaktı Beni ve Derbeder gibi şarkılarıyla milyonların gönlüne taht kurdu. Şarkılarında hep bir hüzün vardı. Belki de çocukken yaşadığı zorlukların bir yansımasıydı. Sadece müzikle değil, sinemayla da büyük bir hayran kitlesine ulaştı. Çeşme, Durdurun Dünyayı ve Derbeder gibi filmleri onun sanat hayatındaki çok yönlülüğünü kanıtladı. Ancak zamanla sağlık sorunları yaşamaya başladı ve gözlerindeki rahatsızlık nedeniyle sahnelere veda etti. Ferdi Tayfur, vasiyetinde servetinin büyük bir kısmını Darüşşafaka Cemiyeti'ne bağışladı. Yıllarca yetim bir çocuk olarak büyüdüğünden, eğitimden mahrum kalan çocuklara destek olmayı kendine borç bildi. Bunun yanı sıra engelli bireylere yardım eden Türkiye Omurilik Felçleri Derneği'ne de önemli miktarda bağışta bulundu. Ben bir zamanlar imkansızlıklar içinde büyüdüm. Şimdi elimden geldiğince ihtiyacı olanlara yardım ediyorum diyerek bu bağışlarını açıklamıştı.
Aydemir Akbaş. bin dokuz yüz otuz altı yılında İstanbul'da dünyaya gelen Aydemir Akbaş, Türk sinemasının en sıra dışı isimlerinden biriydi. Hayatı boyunca hep sanatın içinde oldu. Tiyatro ile başladığı kariyerinde sonrasında sinema dünyasına adım attı. bin dokuz yüz altmışlı yıllardan itibaren Yeşilçam'da adını duyurdu ve farklı türlerde sayısız filmde rol aldı. Özellikle erotik komedi filmleriyle ün kazansa da aslında çok yönlü bir oyuncuydu. Onun için sanat sadece bir meslek değil, bir yaşam biçimiydi. Sadece oyunculuk değil, aynı zamanda senaryo yazarlığı ve yönetmenlik de yaptı. Hayatı boyunca cesur seçimleri ve dobra tavırlarıyla tanındı. Benim hiçbir zaman korkacak bir şeyim olmadı. Ne düşündüysem onu söyledim. Ne istediysem onu yaptım diyerek hayat felsefesini özetlemişti. Aydemir Akbaş vasiyetinde mal varlığını ikiye ayırdı. Bir kısmını Türkiye'de tiyatro sanatçılarının zor durumda kalmaması için Tiyatro Emekçileri Yardımlaşma Vakfı'na bağışladı. Diğer kısmını ise sokak hayvanlar için çalışan barınaklara ve derneklere yönlendirdi. Sokaklarda kalmış canların bana çok benzer tarafları var. Onlara sahip çıkıyorum diyerek duygularını dile getirmişti. Tuncay Akça. Tuncay Akça bin dokuz yüz altmış üç yılında Kastamonu'da dünyaya geldi. Çocuk yaşta sinema dünyasına adım attı. Yeşilçam'ın unutulmaz filmlerinden Hababam Sınıfı serisinde gülüşü ve saf halleriyle herkesin sevgisini kazandı. Bacaksız karakteri yıllarca hafızalardan silinmedi. Sadece komediyle sınırlı kalmadı. Yol, Çiçek Abbas ve İstanbul Sokakları gibi yapımlarda da yer aldı. Hayatı boyunca Yeşilçam'a olan bağlılığını hiç kaybetmedi. Biz Yeşilçam'da sadece film çekmedik, aile olduk diyerek bu bağı her zaman dile getirdi. Ancak sinema emekçilerinin yaşadığı zorlukları da yakından biliyordu. Vefat etmeden önce vasiyetinde servetinin önemli bir kısmını Sinema Emekçileri Derneği'ne bağışladı. Ayrıca maddi zorluk çeken genç yetenekler için burs fonu oluşturulmasını istedi. Biz sahnelerde büyüdük. Yeni nesil de ışığını bulsun diyerek sinema öğrencilerine destek olmak istediğini belirtti. Tarık Akan. Yeşilçam'ın en önemli jönlerinden biri olan Tarık Akan, bin dokuz yüz kırk dokuz yılında İstanbul'da doğdu. Eğitimli ve entelektüel bir sanatçıydı. Hababam Sınıfı serisiyle milyonları güldürdü. Ama o sadece bir komedi oyuncusu değildi. Sürü, Yol, Maden gibi filmlerle Türk sinemasında önemli bir yer edindi. Aynı zamanda sosyal meselelere duyarlı bir sanatçıydı.
Tarık Akan eğitim konusuna büyük önem veriyordu. Bu nedenle vasiyetinde servetinin büyük bir kısmını Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'ne bağışladı. Özellikle kız çocuklarının eğitimi için destek sağlanmasını istedi. Bir ülkenin aydınlık yarınları eğitime verdiği değerle ölçülür diyerek bu bağışı neden yaptığını açıklamıştı. Kemal Sunal. Türk sinemasının en sevilen yüzlerinden biri olan Kemal Sunal, bin dokuz yüz kırk dört yılında İstanbul'da doğdu. Çocukluğundan itibaren neşeli ve komik biriydi. Ama onun kahkahalarının ardında büyük bir ciddiyet ve toplum bilinci vardı. Filmlerinde hep halktan biri oldu. Sakar Şakir, İnek Şaban, Davaro gibi filmleriyle milyonları güldürdü. Vasiyetinde kazandığı servetin bir kısmının üniversite öğrencileri için burs fonu oluşturulmasına ayrılmasını istedi. Bugün onun adına birçok genç burs alarak eğitimlerine devam ediyor. Sadri Alışık. Sadri Alışık bin dokuz yüz yirmi beş yılında İstanbul'da doğdu. Sanata olan tutkusu henüz genç yaşlarda başlamıştı. Turist Ömer karakteriyle güldürdü. Ah Güzel İstanbul filmiyle hüzünlendirdi. Onun oyunculuğu sadece bir meslek değil, bir sanattı. Vefatının ardından eşi Çolpan İlhan, onun anısını yaşatmak için Sadri Alışık Kültür Merkezi'ni kurdu. Ayrıca maddi durumu yetersiz genç oyuncular için burs fonları oluşturuldu. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup videomuzu beğenip görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.